Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir P U B G videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yeni modda efsane bir video çıkardık. Bakalım nasıl oynayacağız. Haydi bakalım arkadaşlar. Şöyle beğeni atmayan varsa birer beğeni. Allah, ölüyorum lan, ölüyorum, dur. Şöyle beğeni atmayan varsa birer beğeni atarsa çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hemen şu kiti bir basayım. Şöyle. Geldi adam. Duydum seni. Kanka görme beni. Ha, gördün, geliyorsun. Gel kardeşim. Silah aldım elime. Allah. Gel oraya. Ay, ölüyordum. Tamam neyse, bunu aldık, aldık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Yeni gelen arkadaşlar şöyle beğeni atmayan varsa birer beğeni atarsa çok mutlu olurum. Şimdiden hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yeni botta bakalım ne yapacağız, ne yapacağız? Oynayacağız mı, oynayamayacağız mı? Oo, hayal çatışıyor. Şöyle bir açalım arkadaşlar. Yelek bir kas alalım. Tamam, güzel aldık. Bunu da mis gibi oldu. Bu ne? Şunu yok, şunu da al, tamam. Şu kitimizi bir basalım arkadaşlar. Canımızı fırlayalım. Aha, önüme atladı adam. Oha, ölmedi. İşte bu ya. Kardeşim sen niye ölmüyorsun ya? dokuz canlı mısın? Haydi bakalım arkadaşlar. Çok güzel oldu. İki kere duruyoruz. Daha adamlar var. Aha, üst adam var la. Aa, ne yapıyor? Kardeşim kusura bakma. Ben bir oraya gideyim. Oranın mekanını ben alacağım. Kusura bakma kardeşim. Hemen şunu bir, bir, bir bitirelim arkadaşlar. Şimdiden tekrardan hoş geldiniz. Hoş, hoş bulduk arkadaşlar. Teşekkür ederim. Ben de hoş geldim. <laughs> Bugün konuşamadık. Neyse. Bugün nice. Yapacak bir şey yok hocam. Evet, güzel. Şurada biraz bekleyelim. Şurada M dört var. Şunu bir alalım arkadaşlar. Uzi'yi bıraktım. Şu Uzi'ni at oraya. Şunu da at. Şunu al. Şunu bir tık üstümde ses var. Duyuyorum. Sıkıntı yok. Şurada ne var? Burada da bir şey yok. Şuradan azıcık mermi alayım. Tamam. Süper oldu. Aha. Yukarıdan gelecek bu arkadaş. Bekliyorum. Evet kardeşim, geleceğim mi oynayacağım mı? Geleceğim mi? Hani geleceksen bekliyorum. Gelmeyeceksen beklemiyorum o yüzden. Aha. O ne? Kardeşim gel buraya. Oha. Oha, ölmedi. Şaka mı bu? Aa. Reis dur şurayı bir açayım. Tamam mı? Ondan sonra geleceğim, merak etme. Şöyle bir arkadaşlar bir gelsin bakalım.
Ne çıkacak ne çıkacak? Oh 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 oh. Bu ne bu ne, maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Oh oh, şu Grozo'yu alayım arkadaşlar. Kar doksan sekiz var. Onu denemedim ama deneyeceğim arkadaşlar. Şu an almayacağım. Oh oh, her şeyi aldım. Başka bir eksik var mı? Hmm, şunu bir alalım. Tamam. Oldu. Mükemmel oldu. Bakayım bir daha. Tamam. Hepsini aldık arkadaşlar. Şunu da bir temizleyelim. Ondan sonra keyfimize bir bakalım değil mi? Ani. Arkadaşlar tuşta bir sıkıntı var, anlamadım ya. Çözemedim. <clears throat> Nerede bu? Yakışıklı arkadaşlar. Bir onları bir görelim bakalım. Nerede bu? Aha. Önümde. Allah, rezon geliyor. Aman aman. Sağımda ses var. Ne yapıyor lan bu? Bu ses de kasmıyor. Aha, pirolör geliyor. Ya şunu bir halledeyim. Oha. Düşmedi bu. Kardeşim sen bir düş. Tamam, seni de çekeyim. Allah, o da geldi. Şimdi mermi bir değiştireyim arkadaşlar. Sol da geldi. Neyse şu sağa hemen iki dakika alayım. O aşağıda döneriz herhalde. Kardeş selamünaleyküm. Aha. Onu da baydım. Çok güzel oldu. Şunu bir çekelim arkadaşlar. Şunu da bir alalım. Oh oh. Şu bir enerjimizi fullleyelim arkadaşlar. Önümüzde çatışma sesi var. Bot taklidi yapıyor büyük ihtimalle. Hemen ona bir bakalım. Aa, gördüm. Headshot dedi. Allah çarpsın, kör oldum ya. Vallahi kör oldum. Bu nedir ya? E, çıkacağım mı? Çıkacaksan oynayacağım. Çıkacak o ya. Onun çıkma garantisi var. Aha. Botu aldım. Bak şimdi botumu çektin kardeşim. E sen ayvayı yemedin mi? Hemen geliyorum. Bekle kanka. Bekle. Acelem yok. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun sen? Allah. Kendim kaydım lan. Allah. Arkadaşlar kaya kaya bir hal oldum. <laughs> Hemen tek modun içine geldim. Şöyle güzel bir lootlar varsa hemen anında bir çekelim arkadaşlar. Oh oh güzel. Araba geldi. Önümde araba sesi var. Ee, üç kişi oldu. Aa, adam ortaya açıyor. Güzel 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 güzel. Bir burada var.
Bir tane de orada var. Güzel. İki kişiler arkadaşlar. İlk önce ben bir solu halledeyim. Sağda yakın ama sol kaçabilir, arabası var. Ha kanka kar doksan sekiz at. Kanka gel sen buraya. Tamam, bunu aldım arkadaşlar. Hatta kendini de çekti. Evet, bu arkadaş alayım ya da rushlıyor bana galiba. Hayır, sen rushlıyor mu kankam, gel. Tamam kardeşim, kusura bakma. Bir lobi atıver. Aslında kar doksan sekiz var, oynasak mı ama neyse. Bir dahaki videoda oynarız arkadaşlar. Aha. Botlar çatışıyor. Aa, adam oraya market açmış. Aa, vuramadım. Kardeşim sen bir düş aşağıya. Tamam. Benim botumu çalarsan ben de sana böyle çalarım yani. Şunu bir uçayım. Şunu bir hemen çekeyim arkadaşlar. İçeride bir kişi ama nerede bilmiyorum. Allah. Dur be. Tamam, bunu da çektim. Güzel oldu. Bunda var. Elektrik şarjör. Tamam. Furiz arkadaşlar. Şöyle bir gezelim, tozalım. Aha, adam var orada. Kardeşim <laughs> gel buraya. Ezemedim. Gel buraya gel. Allah, inemedim. Gel buraya. Selamünaleyküm. Tamam. Bunu da aldık arkadaşlar. Güzel. on bir kill yaptık. Bayağı güzel gidiyoruz. Hemen kaldım. Aha, kaldım büyük geldim. Adam var burada. Allah. Kardeşim nereye kaçıyor lan? Oha, biri sıkıyor. Kim o? Aa, gördüm seni. Hemen şuradan biraz bekleyeyim arkadaşlar. Çıkaracak mı? Yo, çıkarmadı. Açı mı alsam sana ya? Motor bisiklet var orada. Ben bu ona bir araç alayım arkadaşlar. Yoksa orada yatar kalkamaz daha. Allah muhafaza. Ben şöyle bir halledeyim. Arkadaşlar yemek yediğim için konuşamıyorum. <laughs> Nerede bu? Aha. Gel buraya. Gel kardeşim. Çık artık. Oha, bana da sıkan var. Sen mi sıkıyorsun lan? Gel buraya. Düşmüyor. Düşer misin artık? İşte bu ya. Sonunda ya. Hemen Tokyo'ya geldim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye. Şuradan bir enerjimizi içelim. Yeni gelen arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Sefadan, sefalar getirdiniz. Konuşamıyorum bugün. Ha, adam var. Şunu bir alalım. Şöyle beğeni atmayan varsa arkadaşlar birer beğeni atarsanız çok sevinirim. Nerede bu? Oha.
Aa, mermi işlemiyor. Bu niye böyle? Aha. Kardeşim sen bir düş. Kanka sen de bir düş. Adam uçuyor. İlk, çoğu ilk defa bulmuş arkadaşlar. Allah. Şimdi oraya doğru devam ki arkadaşlar. Haydi bakalım. Chat, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Beğeni atmak istiyorsanız birer beğeni, birer yorum, birer paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Abone olmak istiyorsanız da yirmi beş T L özel abone olabilirsiniz. Beni daha çok destekçi destek edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden kesenize bereket, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun efendim. Arkadaşlar şuraya bir duracağım. Allah Allah, dur la dur, çok gittin. <laughs> Az geri gel. Nerede bu? Aha, gördüm seni. Bakayım, vuracağım. Oy, içeriden geçiyormuş. Güzel. Şunu da alalım. Kanka öleceğim mi artık? Tamam, doğru. Oo, peş peşe kardeşim benim ya. Adam güzel önüne supportladı, helal olsun. Hemen oraya alan küçük ovede. Aha. Dur lan dur ya abi, bu çok durmuyor ya. Bu enteresan. O nereye kaçıyor? Bir tanesi arkaya kaçıyor. Hemen şunu bir halletmem lazım. Hop kanka gel buraya. Hop sen de gel buraya. Oy, bir kişi daha var. Ananam kaç kaç kaç. Oha, buraya araba da geldi. Hemen şuraya geç. Hemen şu kiti alalım arkadaşlar. Hemen bir kit dönelim şuradan. Sağımızda da ses var. Alanda geliyor. Hemen şunu alalım. Oy tamam, bitirdik arkadaşlar. on yedi kilo oldu. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Oy şunu, şu ne ya? Ben onu yine o şeyden sanıyorum. Neydi onun ismi ya? O neydi ya? Her neyse, o bir şey işte arkadaşlar. Bilmiyorum tam olarak. Bakayım vurabiliyor muyuz? Yok, vurulmuyor. Allah, alan geldi arkadaşlar. Ben topuk turizm kaçmak zorundayım burada. Arkadaş oynuyor ama kardeşim oynamak zorunda değilsin. Kaç. Öleceğiz. Ya sen bana yar olmayacaksın ya ben sana yar olmayacağım. İkimizden biri. Hemen buradan çıkmamız lazım arkadaşlar. Allah. Dur dur, şurada buggy var. Hemen bu bazi, buggy'yi pardon buggy'yi dızlayalım arkadaşlar. Aha. Çıktı mı, çıkmadı. Hemen alalım şuradan. Topuk turizm arkadaşlar.
Allah, kayaya gittim. Geliyor lan, lan gelme lan. Allah. Kardeşim <laughs> hata yaptın. Hadi ben kayaya çarptım. Sen niye kayaya çarpıyorsun? Hadi ben körüm, sen de mi körsün? Hemen şöyle bir bandaj deme arkadaşlar. Kapanırsa çok pis vuracak. Allah'ım ya. Aha. Üç kişi kaldı. Alana düştü. Aha, hepsi düştü. Ne oldu lan orada? Aha. Aa. Üç kişi kaldık. Şuna bir yatayım, bir kit basayım arkadaşlar. Aha, iki kişi. Ee, bu adam da üstte arkadaşlar. Bu adam da üstte. Halledeceğiz. Sıkıntı yok. Yavaş yavaş. Ee, nerede bu arkadaş? Göremiyorum şu an. Aha, gördüm, tutuyor. Aha, tipe bak. Kardeşim selamünaleyküm. Allah, kör oldum. Hadi bakayım. Yeni modun win'i geldi arkadaşlar. Haydi bakayım.